Yaşadığımız büyük bir kuraklık sorunu var.
Evet.
Konya'da şu anki yaşadığımız kuraklık rekolteyi nasıl etkiler?
Evet, %70'i kıraç olan Konya bölgesinde yağışların az olması önümüzdeki dönemlerde rekolteyi olumsuz etkileyeceğini düşünüyoruz. İnşallah Nisan-Mayıs aylarındaki yağışlar iyi olursa bu risk biraz daha azalabilir. Ama iklim bu şekilde giderse muhtemelen rekoltemiz 2025 yılı rekoltemizde biraz düşüşler olacak.
Geçen seneye göre ne kadar olur sizce?
Yani şu anda tam bir rekolte tahmini yapmak çok zor. Çünkü bitkiler şu anda kardeşlenme döneminde. Sapa kalkma dönemi dediğimiz Mayıs aylarından sonraki dönemlerde ki yağışlar eğer yetersiz olursa rekolte tahminlerini o zaman yapmak biraz daha doğru olur. Çünkü şu anda arazilerdeki hububatlarda herhangi bir problem yok. Lakin şöyle bir problem var. Toprağın tabanı dediğimiz alt bölgelerindeki nem oranları çok düşük. Bu da bitkileri çok uzun süre su muhafazasını sağlayamayacağını gösteriyor. Bu da ileriki dönemlerde eğer yağış olmazsa bitkilerin susuzluk stresine girerek rekoltelerinde ve kalitelerinde bir takım düşüşlere neden olacak. Ama Nisan ayının sonrasında Mayıs ayının içerisinde yağan yağışlar dengeli ve düzenli olursa bu riski ortadan kaldırabilir.
Peki başkanım, şu an Konya'da bir su tasarrufu gündemde. Belediye de bunu destekliyor.
Evet.
Uzmanlardan işte Konya'da bazı ürünlerin işte mısır, pancar, ayçiçeği gibi ürünlerin ekilmemesi gerektiğine dair açıklamalar da geliyor.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun? Yani su tasarrufu tarımda yapılabilir mi?
Evet, bu yıl geçen yıla göre yaklaşık olarak %33'lük bir yağışlarda azalma var. Bu da tabii yeraltı sularını da çok ciddi anlamda etkiliyor. Özellikle Konya'yı besleyen Beyşehir Gölü, Suğla Gölü, Tuz Gölü'nün civarlarındaki göletlerimizde çok ciddi anlamda sularda çekilmeler meydana geldi. Bu göletlerin su varlıklarının azalması doğal olarak yeraltı sularında çok ciddi anlamda etkiliyor. Eğer yağışlar dengesiz ve düzensiz bu şekilde devam ederse bu göletlerdeki su varlıklarında da çok ciddi azalmalar olursa yeraltı sularında da çok ciddi anlamda yine azalmalar meydana gelebilir. Tabii suyun azaldığı bir bölgede tasarruf etmek en önemli tedbirlerden bir tanesi. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey'in de bu konuyla alakalı girişimleri var. Halkımız da yani vatandaşlarımızın da bu tasarrufa uymaları gerekiyor ve suyu en çok tüketen kesim olan çiftçilerimizin de bu tedbirlere uymaları, bu tedbirleri almaları gerekiyor. Özellikle suyu çok tüketen yeşil mahsul dediğimiz ürünlerde Suyu dengeli ve düzenli bir şekilde vermeleri gerekiyor. Çok su vermek bitkide çok verim verileceği anlamına da gelmiyor. Özellikle çok sulama yapılan bazı bitkilerde, özellikle yumrulu ve köklü bitkilerde kök çürüklükleri dediğimiz bir takım sıkıntılar da meydana geliyor. Bu sıkıntıları tabii en büyük unsurlarından bir tanesi sulama. Çiftçilerimiz bazen havalar kurak gittiği zaman çok su verelim, mahsullerimizin gelişimi daha iyi olsun diye düşünebiliyor. Bu kesinlikle yanlış. Çiftçilerimizin bitkilerin ihtiyaç duyduğu dönemlerde ihtiyaç duyduğu kadar su vermeleri gerekiyor. Burada da bölgelerindeki ziraat mühendisi meslektaşlarımızdan mutlaka bir yardım almaları, onlara fikir danışarak sulama yapmalarını tavsiye ediyoruz. Yeşil mahsulde tabii Konya bölgesi üretimin birçok alanında birinci sırada, özellikle mısır üretiminde de Konya bölgesi birinci sırada yer almakta. Mısır ekecek çiftçilerimizin öncelikle bu ürünleri ekmeden önce mutlaka bir kuyularını kontrol etmeleri gerekiyor. Çünkü yeraltı sularında çekilmeler ilk önce mevcut kuyularda kendisini gösterecek. Bu kuyuları kontrol ettikten sonra da mısır ekim alanlarında daraltabiliyorlarsa ekim alanlarını daraltmalarını, değer daraltma şansları yoksa ekeceklerse de suyu dengeli bir şekilde ve bitkinin ihtiyaç duyduğu dönemlerde vermelerini tavsiye ediyoruz.
Peki başkanım, şimdi susuzluğa karşı yani hem hükümetin hem de belediyelerin size göre alması gereken tedbirler neler?
Tabii susuzluk çok ciddi bir problem. İnsanların suya ihtiyaç duyduğu kadar bitkilerin de çok ciddi anlamda suya ihtiyaç duyduğu dönemler oluyor. Bununla ilgili tedbirlerin alınması gerekiyor. Gerek deniz suyunun arıtılması, gerek başka havzalardan suların getirilmesi ve bu projelerin tamamlanması gibi çalışmaların kesinlikle yapılması gerekiyor. Özellikle Konya bölgesi gibi kapalı bir havza olan bölgelerde bu çalışmalar çok ciddi anlamda önem arz ediyor. Gerekli yatırımları yapıldıktan sonra bunlar tabii çok ciddi maliyetler de beraberinde getirebiliyor. Bu maliyetleri de bir göz önünde bulundurarak mantıklı yatırımların, suya ulaşabilecek yatırımların yapılması gerekiyor. Çünkü göletler kuruduğu zaman onları tekrardan doldurma şansımız maalesef olmuyor. Bu su kaybı bu şekilde iklimin devam etmesiyle beraber ciddi anlamda çekilmelere ve bu göletleri kaybetmemize neden olacak. Bu göletler kaybolmadan önce bu su yatırımlarının gerek deniz suyunun arıtılması gerekse dış havzalardan gelecek su yatırımlarının mutlaka yapılması gerekiyor. Şimdi tabii ki de suyu çok tüketen bitkileri ekmemek Bir çözüm olabilir. Çünkü suyunuzu korumak için, su varlığını devam ettirebilmek için suyu çok tüketen ürünlerden kaçınılması gerekebilir. Ama şöyle de bir gerçeğimiz var. Konya bölgesinde ciddi anlamda bir hayvancılık yapılıyor. Büyükbaş hayvancılık ve küçükbaş hayvancılık olmak üzere. Bu hayvanların da ihtiyaç duydukları yemler var. Çiftçilerimizin de bu yem maliyetlerini düşürebilmek için kendi ürünlerini yetiştirmek zorundalar. Özellikle yem olan mısır ürününü yetiştirmek zorundalar. Bu bölgelerde entegre tesislerin, bu şekilde entegre tesislerin olmasıyla birlikte mısır ekiminin tamamen yasaklanması söz konusu olamaz. Mısırla ilgili tedbirlerin alınması gerekebilir.